Merhaba arkadaşlar. Yemek Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır kakaolu burma baklava tarifini paylaşacağız. Hemen tarifimize geçelim. Yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı süt, 2 yumurta, 1 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, yarım su bardağından az sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tutam tuz ve 1 çay kaşığı kabartma tozu katılarak karıştırılır. 3,5 su bardağı un azar azar ilave edilir. 2,5 yemek kaşığı kakao elenerek eklenir ve çırpıcı ile iyice karıştırılır. Burada gösterildiği gibi kakao içerisine baştan eklenirse hamurun kıvamı daha iyi ayarlanır. Ve bu arada kullandığınız kakaonun rengi açık renkte olmalıdır. Yumuşak bir hamur elde edene dek un azar azar ilave edilir. Kullanılan un birinci sınıf baklavalık un olmalıdır. Burada görüldüğü gibi kıvamı gayet yumuşak olmalıdır. Hamur yoğrulduktan sonra 8 eşit parçaya bölünerek bezeler haline getirilir. Bu bezeler nişasta kullanılarak küçük küçük açılır. Bu aşamadan sonra kesinlikle un kullanılmaz, nişasta kullanılır ve burada kullanılan nişasta buğday nişastası olmalıdır.
Tamamı bu şekilde açıldıktan sonra aralarına poşet koyularak serin bir yerde en az 1,5 saat dinlendirilir. Bu şekilde dinlendirilirse baklava hamuru daha kolay açılacaktır. Hamur dinlendirildikten sonra açmaya geçilir. Hamur açılırken biraz önce söylediğimiz gibi sadece buğday nişastası kullanılır. Baklava yaparken buğday nişastası kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bezeler mümkün olduğunca ince açılır. Çünkü ne kadar ince açılırsa baklavalar o kadar lezzetli olacaktır. Hamur iyice açıldıktan sonra parçaların daha düzgün olması için kenarlarından biraz kesilir. Ancak bu parçalar atılmaz, sararken içerisine koyulur. Açılan beze gösterildiği şekilde 4 eşit parçaya bölünür. Kesilen parçanın üzerine iri çekilmiş ceviz üzerinden bir parmak boşluk kalacak şekilde eşit olarak serpilir. İnce oklava ile ucundan yukarıya doğru sarılır ve gösterildiği gibi kenarlarından büzülerek oklavadan çıkartılır.
Burada kullanılan oklava, burma baklava için kullanılan oklavadır. Eğer normal oklava kullanırsanız kesinlikle olmayacaktır. Hem kalın olacak hem de arasındaki boşluk büyük olacaktır. Baklavada kullanılan ceviz miktarını isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ancak ne kadar bol ceviz kullanılırsa baklavanız o kadar lezzetli olacaktır. Bezelerin tamamı bu şekilde açılarak şekil verilir. Hazırlanan parçalar ortalarından ikiye bölünerek tepsiye dizilir. Sizler istediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Baklavalar tepsiye yerleştirilirken çok da sıkıştırmadan yerleştirilmelidir. Hepsi tamamlandıktan sonra yağı hazırlanır. Yağı için tencerenin içerisine 50 gram tereyağı veya margarin, 1 su bardağından az sıvı yağ eklenerek ateşte eritilir. Yağ sıcak sıcak tepsiye dizilen baklavaların üzerine eşit olacak şekilde azar azar dökülür. 170 derecelik fırında ortalama 50-60 dakika üzerleri kızarana dek pişirilir. Baklava pişerken şerbeti hazırlanır. Şerbeti için 3,5 su bardağı su ve 3 su bardağı şeker kaynatılır. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir dilim limon ilave edilir ve 15 dakika daha kaynatmaya devam edilir. Baklava kızarıp fırından çıkarıldığı zaman şerbet ılık, baklava sıcak olacak şekilde her yerine eşit eşit dökülür. Her yerine şerbet eşit döküldükten sonra şerbetini çekmesi için 4-5 saat civarı dinlendirilir.
Evet, gördüğünüz gibi tatlımız şerbetini çekmiş ve servise hazır. Bizler burada iri çekilmiş ceviz ile süsledik. Siz istediğiniz şekilde süsleyip servis yapabilirsiniz. Şimdi sizlere kıvamını ve içerisini gösterelim. Gördüğünüz gibi üstü çıtır çıtır, içi de yumuşacık oldu. Hem normal baklavadan daha hafif hem de görüntüsü çok şık. Bu bayramda mutlaka denemeniz gereken bir baklava tarifi oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer tariflerimizde görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar.